Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Volkswagen grubu D S G'li araçlarda, namı diğer çift kavramalı araçlarda veya diğer tüm otomatik araçlarda nasıl ilk hareketimizi yapmalıyız, nasıl stop etmeden önce şanzımanı nasıl parka almalıyız, el freni çekmeliyiz, sağlıklı şekilde bunun yolunu göstereceğim sizlere. Öncelikle bu araç Tiguan, çift kavramalı yedi ileri D S G, ıslak kavramalı bir şanzıman var bunda. Bu şanzıman, e, D Q üç yüz seksen bir kodlu geliyor. Bu sağlam bir şanzıman. Diğer Volkswagen gruplarda belli bir kilonun altında, bin beş yüz kilonun altında diyebilirim emin olmamakla. Genelde D Q iki yüz kuru tip şanzıman geliyor. Onlar da bu dediğim adımları daha önemli yapmanız gerekiyor. Özellikle park ederken ki, e, direkt parka alıp motoru kapatmak çok mantıklı değil. Yani yükü nereye bıraktığı aracın belli değil. Şanzımana bırakma olasılığı epey fazla. Bunun için dikkat etmeliyiz. Şimdi ilk olarak aracımız çalıştı. Zaten ha-, çalışır vaziyetteydi. Devrimiz, e, birin üstünde genelde başlar. Araçlarımız cold start yapar. Özellikle bir beş T S I'larda bu beş dakika dursanız bile cold start yapar kesinlikle. Şan, e, motor ideal ısıya araç getirmeye çalışıyor. Daha, e, çabuk ısınsın diye. Aynı zamanda motorun her yerine birden yağ gitmez elektrikli araçlar gibi. otuz saniye yak-, ya da bir dakika içinde verimli bir şekilde her yerine yağ ulaşmış olur. Onun için yaklaşık bir dakika beklemek lazım. Şimdi devrimiz saatimiz zaten birin altında. İlk hareketimizi yapacağız. Öncelikle şurada zaten fren, ben şu an basmıyorum. Ayak işareti var. Frene bastım ve söndü. Bunun, e, şanzımanın kilidini açmış oldu aynı zamanda. Frene basılı. Ben şu an geriye gideceğim. Geriye takıyorum. El frenimizi indiriyoruz ve geriye geliyoruz. Tamam, şimdi geldim. Park edelim diyelim. İleri yanaşayım. Aracımızı boşa alıyoruz. El freni çekiyoruz. Ondan sonra ayağımı frenden çekiyorum. Burası önemli. Frenden çekmezsem yük el freni devrolmaz. Şanzımanda yine olur. Yaptığımızın hiçbir anlamı kalmaz. Tekrar hemen peşine frene basıyoruz. Parka alıyoruz. Klimam açık. Klimayı kapat ve motoru kapatabiliriz ondan sonra. Yani bunu kesinlikle öneririm araçlarınız için. Hem yük binmiyor hem şanzımanınız daha kısa sürede bozulma olasılığı minimuma iniyor. Tavsiye ederim. Herkese iyi günler.